Balkona şişti.
Geleyim.
Aha kapısı geldi. Bak güzel manzarası var ne evin?
Hı hı.
Pek güzel bir şey.
Gidiyor mu? Nasıl ağır teyze.
Aha bak.
Getiriyorlar nasıl? Geçen sene çok doldu.
Halıyı çırptık şimdilik. Buyur yenge.
Bir dakika gelir misin yanıma?
Geliyorum. Anne.
Anne. <laughs> Selamünaleyküm. Cümleten hoş geldiniz evimize, kanalımıza. Hayırlı günleriniz olsun. Yavaş.
Yengem çağırıyor ama.
Rabiş bacınız temizliğe geldi bugün Yasemin ablamla. Allah. Ev sahibimin kızının evi burası.
Emoşum.
Ha yengen çağırıyor. Hadi sonra konuşalım. Sen yengenin yanına var.
Anne.
Annem.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Yengem sehpayı tek başına alamamış da. Onu yardım ettim.
Alamam.
Yok, tam silicim vardı benim kızlar.
Şu mu?
Mavi. No. Pembeydi. Temizliğe geldik bugün, burada temizlik yapıyor.
Para kazanıyorum, paraya para demeye yok diyor. <laughs> Ne diyorum, para kazanıyorum, paraya para demeye yok diyor.
Aman böyle miymiş bu ev? Aa, bak güzel olmuş ama.
Vallahi kendileri nasıl isterse yapsınlar. Benim bu hoşuma gitti.
Evet.
Olsun sen böyle hoşuna gittiyse o daha iyi olur. Şunu şuraya şöyle koyuyorlardı ya
Aynen, kendi değişti.
Fatma kafasına göre diziyor.
şunu. Böyle daha iyi olmuş.
Böyle daha açık olmuş ötleri.
Şu yanına gidip geliyorlar ya, şu balkona çıkıyorlar ya, onun için buraya böyle koyduklarını zannediyorum.
Burası çocuk odası mı bilmiyorum.
Kendileri temiz değiştirdiler değil mi?
He.
Ebeveyn odası mı? Ebeveyn mi?
Elif'in odasıymış herhalde burada.
Ne?
Burası Elif'in odasıymış.
Ha.
Bir de burayı silin bir daha
Aman ezan da okunuyor. Öğlen olmuş.
Daha ezan okunuyor.
Sileceğim daha.
Öğlen olmuş.
Vallahi ne güzel süpürge işte gitti.
Ha. Birazdan çekeyim onu. Yatağın altını bir çekeyim de. Sileyim şöyle. Önce şeyi sileyim.
Sen buraya sile dur, ben teyzemgile bakayım. Annem mutfak dolaplarını sildi teyzelerim.
Tutturmuşlar zaten halı dövdü.
Teyzemle beraber de balkonda temizledik.
Yapıştırdım. He, onun gibi kendileri şey yaparlar. Alıyor süpürgeleri şimdi al.
<laughs>
Ama sular kesilmiş.
Kesilmiş mi?
He. Ama
Anne! Sular kesilmiş. Daha yeni elektrikler kesildi. Sular kesildi.
mutfağın suyu kesilmiş. Allah Allah. Niye kesildi ki? Su içeceğim ben de. Yandı dilim damağım.
<laughs> Teyze.
Allah yandı teyzem.
Annem Milan gazın üstünü örtmüş böyle. Toz olmasın diye.
Tozlanmasın diye siyah ya.
Hı hı.
Hemen tozlanır. Anne gitti mi kes? Şuna bir baksan. Bakayım gitmiş kızım gitmiş. Ben yakından uzaktan göreyim ama yakından göremiyorum.
Yok yok.
Icık sonra çıkarken de buraları silip çıkacak.
Evet şöyle anne. Sular yok.
Vallahi bilmiyorum ki.
Aşağıda şey söylesek ondan aldı.
Sultan
Yengeme de maşallah.
Aşkım. <laughs> Emoş beni çekme. Emoş ya.
Bana öyle mi kesti yoksa?
<laughs>
Kepaze tipimi niye çekiyorsun?
Ne?
Bana öyle mi kesti yoksa aşağıda?
Üstüm başım kaydı.
Haydi.
Bilmiyorum ki vallahi.
Hah.
Çek çek. İki canlı iki canlı. Çalışıyordu.
<laughs> Teyze hoşum ya. Size birazcık yardım olursa bir fayda.
Yazık. Bize yardım diyor. Bir an önce bitirelim de gidelim diye.
Hah. Nasıl olmuş ama düzenim?
Nasıl güzel olmuş maşallah, tertemiz.
Çok güzel.
Değil mi?
Ha.
Mobilyalar çok güzelmiş. Güle güle kullanırlar inşallah. Ama yoruldum aşkım kız.
Otur da biraz dinlen yenge.
Dur bebeğim şöyle şurayı bir daha sileyim. Hadi sen gez gel öbür odaları.
Burası çamaşır odasıymış. Teyzem buranın da balkonunu yıkadı. Küçücük bir balkonu var buranın da.
Balkonu yıkadık da su yok. Sular gitmiş bacım.
Hey teyze, sular gitmiş.
Kesti yaptı, şey yaptı, şey yaptı.
Aa.
Lavabolardan annen alacak.
Teyzemin terlikleri de yakıyor ortalığı.
Lavabolarda da yok işte.
Yok yok, banadan kesmemiş.
Ha, yok her taraf kapalı işte.
Değil mi?
Ha.
Aman niye banadan mı
Mutfak tarafı açık olsun.
Mutfak da kapalı.
kapattı ki? Banadan kapattı o zaman.
Ama daha suyla işimiz çok ki buraları temizliyor az az.
He, daha temizliğimiz bitmedi ki. Yani
Buralara ıcık sonra girecek teyzelerim. Şöyle uzaktan göstereyim.
balkonu yıkadım sildim.
Bu camı temiz bir daha bez getirmem lazım. Bak, tozları gördün mü? Önce bunların tozunu da alın. Kötü bezini.
Nasıl eğlenceli bir temizlik oluyor.
Tek değil ama.
Olsun, eğlenceli.
Evet. Bir daha temiz bez verin bana.
Aşkım nasıl oldu bak bir.
Bakayım.
Bitmiyorum.
Oldu, iyi olmuş, iyi olmuş.
Şu odalar hep o kadar zor olmaz biliyor musun?
Güzel olmuş.
Oralar.
Ben de mutfağın dolaplarını sildim. Heyecanlı. Buzdolabını sildim. Şu dolabı sildim. Camı sildim.
Aha.
Ondan sonra yatağın altından ağrı süpürüp çıkacağım.
<laughs>
Çarşafları da temizmiş. Yıkama dedi.
Hı? Çarşafları değiştirme mi dedi?
Ha, temiz dedi ya.
Ha.
Yine de ama suları kesmişler. Makineye nasıl atacak?
Açacak suyu yer. Şu banyoyu yıkayalım. Küçük banyoyu.
Şurayı.
Tamamdır.
Kapısını açamadığımız banyo.
Benim oturma odam çok güzel oldu.
Aynen.
Perfect. Başka yer verin bana, bir de oraya geçeyim.
Fatoş Fatoş izlerse bu evin Fatoş'un evi zaten. Kapıyı açamadık.
He teyze bitirdim çok şükür.
Şöyle şöyle uğraşıyor. Şöyle kalmaya çalışıyorum şöyle. Şöyle sürgülü sanıyorum. Şöyle gidecek sanıyorum.
Gel bakalım beğenecek nasıl olmuş.
İnsan da var ya cahilliğe gitmiyor. O da şöyleymiş. Ha.
Basınca açılıyormuş.
Normal kapıymış. Ablamla bir didiniyor, bir uğraşıyor.
Ama her taraf otomatik olunca burayı da öyle sandım ben. Herhalde burada otomatik diyorum.
Hey.
Yukarı kakılık, aşağı kakılık meğerse.
Esra otomatik olanlar nereler? Panjurlar otomatik.
Panjurlar otomatik.
Düğmeyle çalışıyor. Her yer elektrikli.
Evet.
Çok modern ve güzel bir ev olmuş.
Aynen.
Yalan dünyanın cenneti.
Aynen esah yalan dünyanın cenneti.
Ama böyle de şatafatlıya da gerek yok ki bence.
Bence de.
Güle güle otursunlar. Allah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin.
Yine de hey Allah'ım ağız tadıyla oturmayı nasip etsin. Güzelmiş.
Gözüne gitti.
Yandı gözlerim zaten. Hep gitti bugün.
Yok teyze ayaklarım pis girmeyin oraya. İyice batırmayayım oralarda biliyor musun?
Herkes yine oturuyor ha.
Şöyle buraları hep temizledik. Sildim buraları. Tertemiz. Hala temizliği bitiremedik. Burayı da ablam temizledi.
Teyze ayaklarından girme.
Şöyle göstereyim. Tamam teyzem. Tam girmiyorum zaten içeriye. Neyse kız çıkarayım dur. Terliğimi çıkarttım. Şöyle büyük bir gardırop var. Çocuk odası burası. Oğlanların odası. Tam duvarın rengiyle, bazalarıyla her şeysi tam olmuş. Tertemiz de yaptık. Güle güle otursunlar.
Uzun var mı?
Şurada şöyle devam ediyor. Buralar berbat.
Yine beni gösterir bak.
He, yoruldu yaz. Karnın ağrır karnın. İki canlı ne örüyorsun orada oturup da?
Hah, bitti zaten annemin işi, kaldım da bir de kalkayım.
Yok ama esnaf video çektim. Burası da çocuk odası.
Böyle çekerseniz çekin, ne olur çekin.
Senin mi? Yok, seni çekmem. Abi şimdi küçüm küçüm sefer çok vücudum var. Ben geldim.
Temizlenen odaları çektim teyze.
Şöyle duvarın rengiyle bazaların yatağın rengi aynı. Saat 3'ü geçti, 4'e geliyor. Sabah geldiydik daha. Halılar yok buraların. Halısız tertemiz silip silip çıkıyor. Evet bacılarım, şöyle burayı da bitirdik. Mutfak penceresini sildik. Şu camlarını sildik. Çok güzel oldu. Güle güle kullansınlar. Temizledik. Buzdolabı da çok ısınıyormuş. Baktık çok ısınıyor. Ateş gibi oluyor. Onu çektik şöyle yerinden. Her şey geleceğimiş ona. Servis geleceğimiş. Şöyle şunları indireyim bari bacılarım. Güneş atmasın yaz. Bugün akşama geliyor şeyi, ev sahibi. Fatma benden küçük herhalde Fatoş. Ya da ben ondan küçüğüm, bilmiyorum artık. Vallahi çok yorucu bir günüdü. Dünkü hastaneden sonra bu da bir ayrı yorucu oldu. Sabah zor kalktık aman bir zor kalktım Allah'ım. Çok zordu vallahi sabah kalkması. Bir ayrı bir şeydi. Kalktım erkenden, bahçemi suladım. Aman. İnsan bilemeyince ne açabiliyor ne kapatabiliyor, git. Ama güle güle otursun, iyi günlerde otursun inşallah. Çok güzel şöyle dolaplar falan çok farklı. Şurayı çok hoşuma gitti benim. Acayip çok sevdim. Ya sıçrama şeysi hiç yok. Ocağın üstünde kapattım, tozlanıyor. Siyah ya. Durmadan tozlanıyor. Kaç sildim orayı. Durmadan derken Rabiş o evde kaç gündür oradasın diyeceksiniz. Sabahtan beri kaç kere sildim inanın. Bilmiyorum ama niye öyle oluyor. Siyah olduğu için siyah iyi değil demek ki.
Anne, bana tekrar gelinlik alsanız.
Nereden alalım yavrum?
Gelinlik de.
Ne öğreteceğim, bir daha mı gelinlik giyeceğim?
Bir daha giydireceğim.
Fatma gelin diyor ki bana bir daha gelinlik alın diyor. Şöyle bir de salon burası da.
Hey anne, benim hiç fotoğrafım yok biliyor musun gelinlikten? Hep sadece fotoğraf çekiminde çektirdiklerimiz var.
Tertemiz ettiler burayı da.
O zaman telefon yok muydu? İcat değil miydi? Herkes de vardı ya. Niye çekmedim?
Allah hiç kimse çekmemiş, hiç kimse de yok.
Yalan dünyanın
Ne sizden fotoğrafımız var ne ablam.
cenneti işte hemen. Ben de çok istiyorum şöyle güzel bir oturma grubumun neyim olmasını ya da kanepemin olmasını. Ama şimdi hiçbir şeyde gözüm yok. Rabbim sağlık sıhhat versin, sadece sağlık. Ağız tadı versin, gönül hoşluğu versin. İnşallah.
Canını yediğim teyzem var.
He, canımı yediğim diyor, canını yediğim diyor Fatma. Esra Fatma bir imrenirdim. Şöyle güzel bir oturma grubuna, güzel bir yatak odası takımına acayip çok imrenirdim. Şimdi hiç zerre kadar aklımda bile yok. Bilmiyorum ki niye böyle oldum.
Gel anne sen de bizimle otur serin serin.
Geliyorum annem, geliyorum.
Hayatın üstüne otur.
Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Son rötuşlarını yapıyor. Şimdi merdiven boyunu süpüreceğim. Ondan sonra silip çıkacağım. Ablam de oraları seriyorlar. Şu halı var. Halıyı serecekler. Oraları silip çıkacaklar. Acayip çok yorulduk. Burayı böyle pisini bir alayım. Ondan sonra şuna bak ne nasıl güzel duruyor.
Anne burası tam süpürülecek. Koridor. Dur şu eşyaları nereye koyalım ya? Duvarları.
Vallahi onları temizleyelim. Koyalım oraya dolaplara.
Aşağı indim hani balkon temizlemek için. Su yok burada.
Kapıyı isterseniz örtün de tozlar oraya varmasın. Nasıl toz oluyor. Yazık Fatma da çalıştı öyle. İki canlı iki canlı. Şurada bir daire daha var. Orası faaliyete geçmemiş. Ben iş gördükçe size çekebildikçe çekeceğim inşallah. Tavanın adı ne? Hasır tavan mı? Tavanı da göstereyim size şöyle.
Ne tavandığını asla tavan, demir tavan.
Ha, son rötuşlarındayız. Bacım seriyor. Nasıl yoruldum. Ben de merdiven boyunu önce süpürdüm. Ondan sonra silerek geri indim aşağı. Merdiven boyunda cam varmış. Onu da sildim. Bacım nasıl parıl parıl olmuş ben. Nasıl iyi olmuş.
İyi oldu, tertemiz.
İnsan canı kaynıyor. Elin evinde olsa temizlik temizliktir.
Yani temiz oldum, canım kaynıyor tabii ki.
<laughs> Ora boş mu kalıyor? Oraya bir daha var mı parça?
Yok boş.
Ya.
Bir tane.
Biz temizliğimizi bitirdik. Allah nasip ederse gidecek şimdi. Şu halıyı bizim
Amcam kötü oldu arabayla götürme. <laughs>
Gidelim ne kadardı ev?
meşhur halılarımız bunlar. Taşpınar halısı.
Aynen.
O da bizim güzel gelinimiz.
Şunu nereye koyalım?
Teyze ben niye çektim kepaze kepaze halinde?
Ana hiç kepaze değilsin, güzelsin.
Vallahi kepazeyim.
Şunu da banyoya koyuverir mi?
Koy içine suyu.
Üstüm başım.
Suyu duruyor dökelim mi?
Şu ona dök, şu kovaya aşağı indirelim. Hemen indireyim ben.
Bu kova delik kız.
Ben indiririm hemen, altına bir şey koyarım. Allah çok şükür ya Rabbim. Nereye çekmedim ben size? Orayı çektim, şurayı çektim, orayı çektim. Şura banyo tuvalet. Burayı da çektim.
Çocuk odası.
Çektim çektim. Size her yeri çektim. Şöyle burası çocuk odasıydı.
Bir sürü çocuk odası var.
Ondan sonra burası da çocuk odası. Şöyle. Vallahi şurada kanepelerin üstündeymiş, yorgan yüzü gibi. Bunu da Fatmacığım bunu buraya koydum. Onu oradan al. Hey. Şu havluları da böyle hiç sevmem asılı durunca. Bunlar yıkansın. Banyoya atayım bunları. Şöyle tertemiz halinde göstereyim.
Abu anne.
Balkonu süpürdünüz mü kızlar?
Halı dökülüyor biliyor ya halıdan diye.
Kızlar, bayanlar balkonu.
Süpürdük süpürdüm ben süpürdüm.
Halıdan Fatoş'um halıdan halıdan kızım.
Tüh ne yapacağız ya?
Yaz nasıl yoruluyor Fatma'm.
Normalde halıda hep halı böyle olur.
Bir şey olmaz ya anam. Şöyle son kez buralara da girelim. Tertemiz oldu, güle güle kirlet. Artık 20 gün kalacağım herhalde Fatma'm.
Anne bebeğim, ay günah. İlla ki kaldırmayacak mı bu kadın bu halıyı?
Çok temiz oldu. Şuralara varana da hepsini sildik.
Teyzemin adını çıkarır vallahi.
Ne?
Halıdan bir şey dökülüyor.
Ha teyze baksana şuna.
Halı şey ya anne, örgü halı ya.
Örgü halı ya.
Kaldıralım o zaman halıyı.
Tertemiz sildiğim fayans mahvoldu.
Halıyı kaldıralım mı?
Halıdan da kaldırıverin o zaman abi iş balkona bir girin.
Ne? Halıyı kaldırıverelim gel.
Kaldıracağız teyze o zaman geri süpürgeyi çıkartalım, tekrar süpürelim, silelim.
Şiitmeyelim o zaman. Halıyı kaldıralım Fatma. Sermeyelim.
He he.
Zaten bunlar da dışarıya atmıştır bence bunu şiitsin diye. Güve yemesin diye.
Tüh.